Bu dersimizde web sitemize artık gerçek bir ürün ekleyebiliriz. Tüm ürün tiplerini inceledik. Aynı zamanda temanın ürünler için vermiş olduğu özellikleri de inceledik. Ancak tek bir yer kaldı. Hemen onu da anlatıp yeni bir ürün ekleyeceğim. Örneğin bu ürünü görüntüle dediğimizde buradaki URL'de product yazıyor. Bunu düzenlemek için de hemen ayarlar kısmından kalıcı bağlantılar alanına geliyorum. Bu alanı ilk eğitimde bahsetmiştim zaten. Hemen altında WooCommerce'ı yüklememiz sonucu böyle bir alan oluşuyor. Hemen buradan bunları ben Türkçeleştireceğim. Bu şekilde kullanabiliriz. Ürün kalıcı bağlantısı kısmında görmüş olduğumuz product, yani burada kullanılıyor. Bu alanı ben ürün olarak değiştirdiğimde bu şekilde ürün yaptım. Değişiklikleri kaydediyorum. Artık sistemi yenilediğimde bu alanın Türkçe karakter kullanılmadan ürün olarak değişmiş olduğunu görüyorum. Hemen diğer kısımları da Türkçeleştirebiliriz. Örneğin ürün kategorisi bu şekilde yer alır. Ürün etiketi olarak. Burada örneğini vermiş hemen zaten. Ürün niteliği bu şekilde, Türkçe karakter kullanmıyoruz. Slash nitelik olarak belirtilmiş bu da. Bu şekilde yer verebiliyoruz. Peki bunu da kaydedelim hemen. Şimdi artık tüm ürünlerimiz product yerine ürün olarak gözükecek. Peki bu alanı kaldırmak istiyorsak, yani biz burada ürün de yazmasın, hiçbir şey yazmasın, ürün kategorisi de yazmasın istiyorsak, bunun için de hemen bir yeni sekme açıyorum. Bu şekilde anahtar kelimemizi yazıyoruz. WooCommerce kalıcı bağlantı. Bu şekilde yazdığımızda zaten benim sitem burada yer alıyor. Buraya girdiğimizde tüm detaylarıyla bir eklenti var. Onu anlattım. Siz de bu eklentiyi kullanmak istiyorsanız bu yazıyı öncesinde okumanızı öneriyorum. Peki hemen tekrar dönelim. Şimdi ürünler kısmından yeni ürünümüzü ekleyelim. Yeni ürünü eklemek için öncelikle ürün görseli, artık gerçek bir ürün ekleyeceğimiz için ürün görselinin boyutunu bulmam gerekiyor. Bunun için de hemen buradaki yer tutucu görüntülerin boyutunu öğrenebilirim. Nasıl yaparım bunu? Hemen ürünün içine giriyorum. Sonrasında resmi yeni sekmede aç diyorum. Artık görüntüyü sağ tıklayıp bilgisayarıma indirebilirim ve Photoshop'ta açarak boyutunu öğrenebilirim. Hemen Photoshop'a dönüyorum. Şu anda ürünümüzü açtım. Görüntü kısmından görüntü boyutuna bakıyorum. 700'e 800 olacak şekilde ayarlanmış. Hemen yeni diyorum ve genişliğini 700, yüksekliğini 800 yapıp yeni bir dosya oluşturuyorum. Yeni oluşturduğum alana ürünümü buradan sürükle bırak yöntemiyle getiriyorum. Bu şekilde küçültüyorum. Bu arada bu fotoğrafları nerelerden bulabileceğinizi daha önceki derslerimde göstermiştim. Bunları düzenlemeyi detaylı olarak anlatmıyorum. Çünkü benim aslında alanım değil. Ama size bunları gösteriyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda bununla ilgili kurslarda öğrenmeniz çok daha doğru olur. Çünkü benim direkt olarak alanım olmadığı için onlar size daha iyi anlatacaktır. O yüzden oralardan aslında bunların nasıl yapıldığını öğrenmenizi tavsiye ediyorum. O yüzden ben buraları hızlı geçiyorum hemen. Şimdi buraya arka plan rengi ekleyeceğim. Bu şekilde en azından beyaz olarak gözükmemesi için bu şekilde bir renk ekledim.
Hemen logomu da alıp buraya yerleştireceğim. Sonrasında daha önde olması için üste çıkaracağım ve bunun da boyutunu ayarlayacağım. Bu şekilde tam ortalı bir halde. Şimdi biraz rengini kısacağım ve ilk ürün fotoğrafımız aslında hazır. Bu şekilde kullanabiliriz. Hemen bunu kaydediyorum. Daha önce nasıl kaydettiğimi söylemiştim web için. CTRL Alt Shift S tuşlarını kullanıyorum. Buradan kalitesi benim için uygun. Kilobaytı da uygun. Hemen bunu masa üstüne kaydedeceğim. Driver pantolon olarak kaydediyorum. Bu şekilde kaydettikten sonra tekrar siteme dönüyorum. Burada pantolon kumaş olarak belirttim. Hatta bunu parantez içine alayım. Hemen alt kısımda bir açıklama ekleyebilirim bu ürünümle ilgili. Bu arada hemen URL kısmında ürün olarak gelmiş olduğunu görüyoruz otomatik olarak. Hemen bir açıklama yazalım buraya. Örneğin pantolon kuru temizleme işlemlerinden önce lekeler kontrol edilir gibi saçma bir şey yazdım şu anda. Bu açıklamalar tabii ki daha sonra düzenlenir. Hemen kuru temizleme kategorisini seçiyorum buradan. Diğer kategorileri de birazdan oluşturacağız. Aynı zamanda burada sileceğimiz kategoriler de var tabii. Demo ile birlikte geldiği için. Hemen görselimizi buradan dosya yükle diyerek masa üstünde bulunan görselimizi alacağız. Driver pantolon. Şu anda ürünümüz de yüklendi. Ben hemen bunu ekledim ve ürün verisi alanına geçiyorum. Şimdi ürün verisinde biz basit ürün olarak ekleyeceğiz bunu. Fiyatı 20 TL olarak belirlenmiş. Herhangi bir indirim yok. Vergi durumunu vergilendirilebilir olarak ayarladım. Vergi sınıfı da standart olarak burada woocommerce ayarlarında belirlemiştik zaten yüzde kaç olduğunu. Ürün kısa açıklaması kısmını şimdilik boş bırakıyorum. Dediğim gibi bu açıklamalar kısmı daha sonra ekleyeceğimiz alanlar. Birlikte ekleyeceğiz. Hem de bu alanlarda aslında biz Google SEO çalışmalarını da yapmış olacağız. O konular tabii ki ürünleri ekledikten sonra biraz daha detaylı olduğu için sonraya bırakıyorum. Hemen alt kısma indiğimde ürün sayfası için tema ayarları alanı var. Buradan da onları belirleyebilirim. Ancak şimdilik o kısmı da geçiyorum. Çünkü biz ürünlerimizin tamamını ekleyelim. Bir sitemizde bir görüntüsüne bakalım. Ondan sonra zaten tema ayarları kısmından da düzenleme işlemlerini yapacağız. Şimdi ben bu ürünü yayınla diyorum. Ürün yayınlandı. Hemen ürünü görüntüle yazısının üzerine sağ tıklayıp yeni sekmede açıyorum. Ve şu anda ürünüm bu şekilde hazır. Ben buna farklı görseller de ekleyebilirim. Dediğim gibi açıklamalarını da ekleyeceğiz. Belki Page Builder eklentisi sayesinde farklı açıklama alanları da oluşturabiliriz. Ama en azından şimdilik ürünlerimizin tamamını ekleyeceğiz. Hemen başka bir ürün eklemek için panelime tekrar dönüyorum. Buradan yeni ekle diyorum. Şimdi de takım elbiseyi ekleyelim mesela. Takım elbise kuru temizleme olarak giriyorum. Hemen buradan kategorisini kuru temizleme olarak seçtim. Fiyatını 45 TL olarak belirliyorum. Buradan hemen ürün görselini ekleyeceğim. Ben bu görselleri önceden yükledim vakit kaybı olmaması için. Buradan takım elbise görselimi seçtim ve ürün resmini ayarla diyorum. Şimdi görmüş olduğumuz gibi bir önceki ürünü eklerken neler yaptıysam aslında aynılarını yaptım. O yüzden vakit kaybı olmaması için bu videoda ürünlerin hepsini eklemeyeceğim. Ancak bir dahaki videoya başladığımızda tüm ürünleri ben eklemiş olacağım. Şimdi hemen ürünümüz yayınlandı. Bunu bir görüntüleyelim. Yeni sekmede aç diyorum. O sırada ben tabii ki bu ürün kategorilerini de düzenleyeceğim. Onu da hemen bir yeni kategoride açalım. Ürünleri ve kategorileri gireceğim.
Bu şekilde ürünlerimiz hazır olacak. Takım elbise şimdi az önce eklediğimiz ürün buydu. Bu şekilde hepsi hazır olacak ve bir sonraki derste devam edeceğiz. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere.